Bugün söyle nasılsın? Unuttun mu beni? Şimdi ne yapıyorsun? Kim bilir neredesin? Hatırlamıyor musun o eski maziyi? Yastığa koy kafayı. Düşün o geçmişi. Şimdi hatırladın mı o güzel günleri? El ele tutuşup da gittiğimiz yerleri. Her neyse siktir et sen unut bak geçmişi. Seni gördüğüm o gün kaderim değişti. Şimdi ben yine kaldım öyle durmaktayım. Aklıma geldiğinde biramı yudumlarım. Kardeşlerim benimle onlar tek yoldaşım. Hayal kurmak yasak mı? Söyle be Allah'ım. Şimdi bak yine geldim bestenin sonuna. Her zamanki gibi sen yoksun bak yanımda. Bu sana da son bestem. Dinle bak onunla. Bu besteyi dinlerken ağlama sakın ha. Lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay.